Merhabalar, ben uzman diyetisyen ve öğretim görevlisi Aslıhan Elmas. Bugün size tüm yönleriyle lipödemi anlatacağım. Ben bir lipödemli diyetisyen olarak sizin karşınızdayım. Yaklaşık iki buçuk üç yıl önce birazcık kendimi, bacaklarımı, estetik durumlarına bakarken bu sürecin kendimde olduğunu da keşfettim. Açıkçası bu keşfetme sürecinde sosyal medyada, YouTube'da, Instagram'da pek çok alanda hem kirli bilgiler var hem de bu alanda çok fazla çalışılmış, araştırılmış bazı bilgilerle karşılaştım. Bu süreçte en önemli durumlardan bir tanesi yüzde seksen seksen beş beslenmedir. Beslenmenin yanı sıra egzersiz, uyku düzeni, kullanacağınız supplementler, vitaminler çok önemli. Bu vitaminleri planlarken kullandığımız saatler, minerallerin, vitaminlerin içerikleri, detayları, kalitesi, bütün hepsi bizler için çok önemli. Şimdi biz tüm yönleriyle lipödem diyoruz. Lipödem nedir arkadaşlar? Önce ona bakalım. Özellikle lipödem kadınlarda çok sık görülen bir hastalık çeşididir. Kronik bir hastalık gibi görünse de östrojen dokunun değişmesiyle oluşan bir hastalık biçimidir ve mutlaka yan arkadaşı olan bir hastalıkla da eşleşir. Nedir bunlar? P C O S olabilir, erken menopoz hastaları olabilir ya da hormonal değişiklikle sağlayan hastalıklar olabilir. Bu hastalıklarda yancı bir hastalık olarak görülebiliyor. Şimdi bu hastalık daha çok estetiksel bir hastalık gibi görünse de özellikle ağırlı bir sendrom şeklinde de dönüşebiliyor. Bunlar kollarda, bacakların üst kısımlarında ödemlerin morarmasıyla, ağrılı bir süreç yaşanmasıyla bizi gerçekten rahatsız edebiliyor. Estetik görüntü de gerçekten kadınlar için çok önemli bir hal alıyor. Üst bacak kısımlarında lipödem dokularını biz sıklıkla görebiliyoruz. Bu doku selülitten farklı olarak ağrılı bir doku arkadaşlar ve bacakların özellikle diz kısımlarına doğru aşağı doğru indikçe diz kısımlarında toparlanabilen ödemli yapıları görebiliyorsunuz. Hatta ben danışanlarımla konuştuğumda hepimizin ortak dertlerinden biri hiçbirimizin lisede öncesinde uzun çizmeler giyemememiz olmasıydı. Hala bunun travmalarını, duygularını yaşayan danışanlarımız ve kişiler var bu konuyla ilgili konuştuğumuzda. Her zaman o ayak bileklerinin kalın olduğunu, bacakların daha kalın olduğunu, üst bedenin alt bedene göre farklı olduğunu gözlemleyebiliyoruz. Örneğin üst beden otuz sekiz otuz altı bedense alt beden kırk, kırk iki, kırk dörde kadar çıkabiliyor. Bu beden farklılıklarını birdenbire arasında ciddi olarak iki beden, dört beden farklılıklarla gözlemleyebiliyoruz. Peki bunları nasıl çözüyoruz? Bu süreç biliyorum bizler için çok zor, çok yoğun ve tıbbi anlamda tanısı olmayan bir hastalık olduğu için bizi çok yoruyor. Lipödem çözümsüz değildir. Bu çok önemli. Biz evet bu zamana kadar hastane, doktor, diyetisyen, cerrah, fizyoterapist, masör gitmediğimiz yer, denemediğimiz alternatif tedavi pek çok şey denedik. Ama olayın özünü, hastalığın tanımını bilmediğimiz için yıllarca bunun için uğraştık.
Ancak şu anda bilmemiz gereken şey şu: lipödem çözümsüz bir hastalık değildir. Lipodemin çözümsüz bir hastalık olmadığını öğrenmek bizim için en azından bir başlangıç olarak motivasyon anlamında çok önemli. Bir de bir hastalığı özellikle tanıyor olmak, biliyor olmak, tanısını koyduruyor olmak bizi en azından bir sıfır öne geçirecek. Peki biz bu lipödem tanısını nasıl koyuyoruz, nasıl anlıyoruz? Kendimizde fiziksel olarak baktığımızda üst bedenimiz ve alt bedenimiz arasındaki beden farklılıklarıyla algılayabiliyoruz. Aynı zamanda lipodemin ve lenfodemin farklı farklı evreleri var. Bunlar tip bir, tip iki ve tip üç şeklinde. Bu evrelerde de yağ dokularının nasıl vücudumuza e, fiziksel anlamda gösterdiği hasarları gözlemleyebiliyoruz. Tanısını koyarken bir ortopediden ya da kalp damar sağlığından randevu alıp Doppler testi yaparak, ayakta Doppler testi yaparak biz lipödem teşhisimizi koydurabiliriz. Onun dışında fiziksel anlamda üst bedenimizle alt bedenimiz arasındaki farklılıktan, beden farklılığından algılayabiliyoruz, anlayabiliyoruz. Peki bu süreç oldu. Böyle biz bu tanımızı aldık. Ne durumdayız? bir sıfır öndeyiz. Çünkü eskiden böyle bir hastalık olduğunu bile bilmiyorduk ve bunu bir genetik faktör zannediyorduk. Bacaklarımız vücudumuza göre daha kalın zannediyorduk ve hayatımızı ona göre beslenmesini düzenlemeden, egzersizini planlamadan sürecimizi o şekilde devam ettiriyorduk. Şu anda bir sıfır öndeyiz çünkü hastalığımızın ne olduğu belli. Bu videoyla karşı karşıyaysanız bacaklarınızın ve üst bedeninizden daha farklı, daha yüksek olduğunu anlamış ve bunun bir kronik hastalık, bir hastalık olduğunu keşfetmiş durumdayız ve şu an öndeyiz. Peki neler yapabiliriz? Bunu beslenmeyle çözebiliriz. Bu beslenme şekli nelerdir? Lipödem beslenmesi nasıl olur? Nelere dikkat etmek gerekir? Yasaklı gıdalar nelerdir? Hangileri yiyelim? Hangi besinleri yemeyelim? Bunların üzerinde konuşacağız. İlk olarak tanıyı koyduk ve geldik. Tahlil, bir kan tahlili bakılması gerekiyor. Buradaki C R P değerinin yüksekliği de vücudumuzda bir enflamasyon olduğunun göstergesidir. Buradaki C R P değerinin yüksekliğiyle beraber bunu da notumuzu aldık. Ama yine de fiziksel olarak değişikliğinizi gözlemlediğiniz ama C R P değeriniz yüksek değil. Olsun, eğer biz lipödem tanısı koyduysak biz o C R P değerimiz yüksek olmasa da dikkat etmemiz gerekiyor. Anti-enflamasyon diyeti ve lipödem beslenmesine uygun beslenmemiz şart. Şimdi lipödem beslenmesi nasıl oluyor?
Bizim ciddi anlamda kliniklerimizde lipödem hasta vakalarımız bakılıyor. Sadece kliniklerde, İstanbul'daki kliniklerimizde değil, online şeklinde de süreçlerde de yanınızda olmaya çalışıyoruz ki bunun bir diyet olduğunu değil, bir beslenme şekli olduğunu size öğretip hayatınıza koyabilmek için. Beslenme rehberinizi elinize aldığınızda siz bu süreci tamamladıktan sonra hayatınız boyunca nelere dikkat etmeniz gerekiyor, nelere etmemeniz gerekiyor, bunları öğrenmiş olacaksınız ve uygulanabilir, sürdürülebilir bir beslenme protokolü uygulayacaksınız. Beslenme sürecimizi şöyle başlatıyoruz. Tanımızı koyduk, Doppler testlerimizi yaptırdık. Mutlaka bir doktorumuz gördü. E, kalp damar cerrahı, ortopedi ya da e, gittiniz dahiliyeden tahlillerimizi yaptırdınız ve geldik. Şimdi bir düşünüyoruz. Bu zamana kadar hangi gıdaları yediğinizde ertesi günü daha ödemli hissettiniz? Hangi gıdalar tükettiğinizde sonraki gün daha rahatsız hissettiniz? Daha şiş hissettiniz karnınızı veya da tartıya çıktığınızda hemen iki üç kilo farklılığı gördünüz. Hangi gıdalar sizi daha iyi hissettirdi? Hangi gıdalarda midenizde yanma gerçekleştirdi? Ya da hangi gıdaları tükettiğinizde vücudunuzdaki ağrılarınız arttı? Şimdi bunları not ala ala gitmemiz çok önemli. Çünkü lipödem beslenmesinde ya da diğer bütün hastalıklarda beslenmede kişiye özgü olan beslenme şekli çok önemli. Çünkü siz polikistik over artı lipödem hastası olabilirsiniz. Allah korusun kanser hastası artı lipödem hastası olabilirsiniz. Erken menopoz artı lipödem hastası olabilirsiniz. Ya da tiroid hastası yanında lipödem hastalığı olabilir. Kısacası hormonal bir hastalığınız olabilir ve lipödem hastası olabilirsiniz ki bu çok da doğal bir süreç. yüzde yetmiş seksen lipödem hastaları vücudundaki östrojen hormonu yüksek olduğu için bu tarz mutlaka yardımcı ve yan arkadaş bir hastalıkla beraber geliyorlar. Ama bunların dışında safranızda, pankreatitte, farklı hastalıklar da yaşayabilirsiniz. Biz lipödem beslenmesinde protein ağırlıklı, ketojenik, aralıklı oruç ya da enflamasyon diyetleri yapıyoruz. Ama yaparken de bu yan hastalıklara, kişisel durumlara ve sizin yaş durumunuza dikkat ederek, özellikle de evrenin tip, tip bir, tip iki, tip üç, tip dört evresinde mi yoksa onun dışında ne tarz bir süreçte olduğunuz, bunlar bizim için aslında hepsi diyetlerinizi hazırlamak için önemli kriterler arkadaşlar. Şimdi gelelim Sürece tahlillerimizi aldık, öğrendik. Kilo fazlalığımız var. Bu ödemin ağrılı olduğunu biliyoruz. Tip bir ya da tip iki evresindeyiz. Süreçleri biliyoruz. Peki bunun nasıl önüne geçeceğiz? Bunun önüne geçerken enflamasyonu arttıran gıdalardan uzak duracağız. Özellikle kuru baklagil olan gıdalara dikkat edeceğiz. Glutene dikkat edeceğiz arkadaşlar. Gluteni olabildiğince vücudumuzdan hasarlı bir şey olduğunu hissettiğimiz için çıkarmaya, azaltmaya, azalttıktan sonra tamamen sıfırlamaya yönünde ilerleyeceğiz. Onun dışında protein ağırlıklı beslenerek vücudumuzdaki kolajen dokusunu arttırabilir ve süreci kontrol altında hissedebiliriz. Onun haricinde bu beslenme şekilleri planlanırken aralıklı oruçlar yapabiliriz. Enflamasyonu toparlamak için bunları destekleyebiliriz. Ama yeme ataklarımız yoksa, yeme ataklarımız varsa bunu da dengeli bir şekilde yapmayı öğreneceğiz. Şimdi enflamasyon gıdalarına tekrar geri dönüyorum. Gluten dedik, kuru baklagiller dedik ve şekerli, rafine şekerli gıdalar, bunlardan uzak duruyoruz. En çok da laktozla ilgili sorunlar yaşayabiliyoruz. Süt ürünleri, süt ve süt ürünleri bizim için tehlike çanları oluyor. Burada da bazı e, değişiklik gösterebilecek durumlar var. Yoğurttur, kefirdir, probiyotik yoğurtlardır. Bunlar belki belli dönem kullanılıp kısıtlamalar yapılabilir. Ama tamamen laktozu çıkarmak, gluteni çıkarmak, özellikle enflamasyonu artıran gıdaları çıkarmak, kuru baklagili çıkarmak iyileşme süreci öncesinde ilk kısımlarda çok önemli. Yani biz ideal kilolarımıza gelene kadar, o vücudumuzda ağrıları hissetmeyene kadar en azından bu beslenme şekliyle, lipödem beslenmesi şekliyle devam edeceğiz arkadaşlar. Zerdeçalı çok kullanabiliyoruz. E, çok ciddi böyle içinde karabiberli, limonlu tarif yapıp öncesinde tüketebiliyoruz. Ama onun haricinde zerdeçalı da şöyle bir soru işareti yapıyorum. Belki hormonal bir hastalığı olabilen kişiler olabilir. Kanser geçmişi olabilir. Biz o zerdeçalı da birazcık dikkatli kullanmaya çalışacağız o kişiler hastalıklar için. Yani yine kişiye özgü bir beslenme şekli çıkaracağız. Ee, sabah kahvaltılarında olabildiğince protein, tok tutucu gıdalar yapmaya çalışacağız. Kimi zaman sabah kahvaltısı değil ama öğlen yemeğiyle birleştirerek ilk öğün şeklinde planlanabilir. Akşam yemeğiyle arasında da bir saat farkı planlanarak aralıklı oruç sistemine başlatabiliriz. Bu bizim beslenmemiz için çok çok önemli. Yani biz glutenden, laktozdan, enflamasyonu arttıran gıdalardan uzak duracağız.
Meyve olarak kırmızı meyve kullanabiliyoruz. Antioksidan gıdalar olduğu için bizler için iyileşme süreci için çok önemli. Çünkü enflamasyon beslenmesi diye araştırdığımızda bu gıdaları göreceksiniz. Antioksidan, superfood, toparlayıcı gıdalar, antiinflamatuar beslenme, bunların hepsini görebileceksiniz. Size uygun, sizi rahatsız etmeyecek gıdaları çıkaracağız. Bir kağıdı kaleminizi elinize alıp şunları not alacaksınız. Ben bugün yeşil sebzemde bunu yedim. Ertesi günü kendimi nasıl hissediyorum? Ya da canım kısır istedi, bulguru yedim. Demin saymıştım ya, kuru baklagillerde evet rahatsızlık yapıyor. İşte o kısır yediğinizde ertesi gün o şişkinliği gerçekten hissediyor musunuz? Bunları yasaklı gıdayla yasaklı olmayan gıdayı siz kendinize uygun ve özel bir biçimde planlamış olacaksınız. Şimdi geldik diğer bir konuya. Lipödem egzersizleri ile ilgili çok ciddi sorular geliyor. Diyetisyen olmamın yanı sıra aynı zamanda İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Antrenman ve Spor Hareketleri Bilimleri mezunuyum ve spor hekimliğinde asistanlığımı tamamladım. O yüzden egzersiz kısmında nacizane de olsa önerebileceğim şeyler var. Onlar da şunlar arkadaşlar. Biz egzersizimizi planlarken lipödemde çok fazla ağırlık kaldıracak, çok fazla bizi yoracak, gidip de biceps çalıştıracak, triceps çalıştıracak ağır olan antrenman sistemlerini kesinlikle yapmıyoruz. Tırmanmalar, ağır koşular, dik yokuşta çıkışlar kesinlikle yapmıyoruz. Bunlar bizim daha da ağrılı bir süreç yaşamamızı, bacaklarımızdaki, kollarımızdaki kasların şişmesini, ağrılar yaşanmasını ve çok daha kötüsü spordan soğumamıza sebep oluyor. Bu yüzdendir ki trampolinle atlamalar, yüzme ve reformer pilates bizler için gerçekten yapılabilecek en iyi üç tane egzersizden üçü arkadaşlar. Yüzme tek geçiyorum çünkü bütün vücudunuzu çalıştırıyorsunuz. Bütün bedeniniz çalışıyor ve suyun da kuvvetiyle kendinizi çok daha iyi ve çok daha rahatlamış, ferah bir şekilde hissediyorsunuz. Egzersizlerimizi yaparken kendimizi yormayacak, yavaş yavaş yürüyüşler ekleyerek, harekete uzakta kalmayarak ama bir taraftan da spordan da soğumayacak şekilde kendinize bir plan program yapabilirsiniz. Bence önce beslenmeyle düzene oturtun. Spor kardeşimizi de ikinci haftadan itibaren yanımıza kardeş edinelim. Çünkü bunlar hiç ayrılmayan iki kardeş gibi düşünelim. Bir de uykumuzu düzene koyduğumuz takdirde bizim bu hastalığı yenmeme gibi bir durumumuz yok. Onun dışında bize gelen en önemli sorulardan biri de masaj teknikleri. Bu konuda fizyoterapistlerle beraber çalışın. Lenf drenaj masajları var. Yer çekimin tersine yönle yapılan bazı hareketler var.
At kılı fırçaları kullanılabilir. Hakiki lenf drenaj aletleri var, ahşap, onlar kullanılabilir. Bazı bir iki tane krem ve yağlar var. Özellikle bu bacaklarımızdaki ağrıları hissettiğimizde biz yaz dönemlerinde bu at kestanesi kremlerini, yağlarını e, dolapta tutuyoruz. Sonrasında o jelleri sürüp o lenf drenaj aletleriyle öncesinde kuru fırçalama yaptıktan sonra onları kullanarak ağrıların azalmasını ve kılcal damarların hareketini arttırmak için kullanabiliyoruz. Bu o sızılı, ağrılı dönemleri geçirmemiz için çok etkili oluyor. Özellikle yaz dönemlerinde, rutubetli, nemli zamanlarda çok fazla telefonlarıma, danışanlarımdan mesajlar geliyor. Hocam morarmalar başladı, hocam şişkinlikler başladı, hocam diğer tek bacağım, sol bacağım sağ bacağıma göre daha fazla şişmeye başladı. Ne yapabilirim? Uyuyamıyorum, gece uykularımdan uyanıyorum. Hatta bende de şu an kollarımda morluklar mutlaka görüyorsunuzdur. Küçük küçük o morlukları hissediyorsanız biz şu an lipodemin sıcaktan da en çok geçirdiği ağrılı dönemlerden birini yaşıyoruz. O yüzden dediğim gibi o kremleri kullanabilirsiniz. Ve kremlerle birlikte öncesinde de at kılı fırçasıyla dolaşımı arttırabilirsiniz. İyi bir uzman tarafından, egzersiz bilen bir fizyoterapist tarafından hem egzersizlerinizi planlayabilirsiniz ve özellikle de lenf drenaj masajlarıyla bu hastalığın en azından ağrılı sancılı geçmemesi için mücadele verebiliriz. Şimdi geldik başka bir merak edilen bir konuya. Lipodem beslenmesi anlattık. Egzersizlerden biraz bahsettik, masajlardan bahsettik. Bu hastalık için bazı vitaminler, mineraller, supplementler, besin destekleri bizler için çok önemli. Nedir bunlar? Kolajen ama tip bir, tip iki, tip üç içeren bir kolajen. Magnezyum, magnezyumu daha çok sitrat formunu kullanıyoruz. Sitrat formu olduğu için akşamları genellikle yatmadan önce tüketiyoruz. Omega üç, omega üçü sabah kahvaltıdan sonra kullanabiliriz. Bromelin, bromelaini ödem atıcı şeklinde kullanıyoruz. Ben genellikle gündüz saatlerinde içittiriyorum ki tuvalete gidiş gelişler olduğu için akşam saatlerinde olduğunda sizi zorlamasın. Gün içerisinde en azından o ihtiyacımızı karşılamış olsun. Omega üç, bromelin, magnezyum sitrat, tip bir, tip iki, tip üç içeren kolajen ve C vitamini enflamasyonu azalttığı için yeterli C vitaminini kuşburnundan, limondan, brokoliden, kuşkonmazdan, sebzelerden alamadığımızda vitamin takviyesi yaparak enflamasyonu azaltıyoruz. Neden kolajen kullanıyoruz peki? Kolajen de kilo kaybı, yağ kaybı oldukça bu esnek doku ve elastik doku azalacağından, vücudumuzun sıkı görünmesi azalacağından biz bunu dışarıdan alacağımız destekle tamamlarsak eğer vücutta bir hasarlı görüntü olmadan, fiziksel bir sıkıntı yaratmadan, estetik açıdan bir problem yaratmadan tamamlamış olacağız. Peki lipodemle selülit arasında nasıl bir fark var?
Selülitte biz o doku kaybından olan çukurlukları görebiliyoruz ama lipödem bambaşka bir görüntü. Birincisi dalgalanma görüntüsü, ikincisi diz kapakların üzerinde o yığılmaları hissediyorsunuz. Evrelerine göre yığılmaların daha çok diz kapaklarında ve iç bacakta toparlandığını görebiliyorsunuz ve ağrılı bir hastalık bu. Lipödem o tanecikli yapıyı, yani dokunduğunuzda fındık ya da ceviz büyüklüğündeki o tanecikli yapıyı bacaklarınızda, kollarınızda hissediyorsunuz. Selülitten en büyük farkı bu. Ağrılı olması, ilerleyen dönemlerinde morarabilmesi ve o tanecikli ceviz büyüklüğündeki dokunduğunuzdaki dokuyu hissetmeniz ve dalgalanmanın sadece kalça etrafında da üst bacakta değil, diz kapaklarına doğru indiğini her tarafından gözlemleyebiliyorsunuz. Çünkü o diz kapaklarına geldiğinde iç bacaktaki o görüntü üst bedene göre iki ile dört beden arasında ciddi bir farklılık yaratıyor. Şimdi kolda lipödem olur mu? Buna cevap verelim. Evet arkadaşlar, gerçekten kolda lipödem olabiliyor. Biz bunu bacak estetiği gibi düşünsek de, bacaklarımızda görsek de bu dokuyu kollarımızın üst kısımlarında, yan kısımlarında da, o kalınlık kısımlarında da görebiliyoruz. Örneğin şu an kendimde özellikle şu dokularda hissedebiliyorum ve morarmaları da gözlemleyebiliyorum. Bu dokunun elastik olabilmesini sağlayabilmek için de yüzmeyle, reformerla, sporla, kullandığım kolajenle ve lipödeme uygun enflamasyon beslenmesiyle daha sıkı, daha fit, daha iyi evremi tip ikiden tip bire, tip birden iyileşme sürecine geçirebiliyorum. O yüzden kollarda lipödem olur ama kontrol altına beslenmeyle alınabilir. Çok önemli bir soru daha var. Erkekler lipödem hastası olabilir mi? Evet, belli bir obezite, belli bir B K'nın üzerindeki erkeklerde, vücut kitle indeksinin üzerindeki erkeklerde de kronik anlamda e, lipödem hastalığı görülebiliyor. yüzde yedi ile on iki arasında ama en çok estetik kaygısı olmakla birlikte kadınlarda yüzde altmış yetmiş oranında kadınlarda da ciddi anlamda lipödem hastalığı görülüyor. Lipödem genetik bir hastalık mı? Lipödem hormonal bozukluğa yatkın kronik bir hastalık haline gelebiliyor. Kimi zaman da hormonal bir hastalık ve iyileşme sürecinde tamamlayabileceğiniz, ameliyatsız çözüm üretebileceğiniz, beslenme ile çözüm üretebileceğiniz, egzersizle toparlayacağınız, fizyoterapik masajla, lenf drenaj masajıyla, manuel lenf drenaj masajlarıyla toparlayabileceğiniz, ağrısını azaltabileceğiniz, hormonal değişikliği olan ağrılı bir ödem hastalığıdır.